Gel gel. Lan orospu çocuğu Voice'un. Kime diyor? Abi yok.
Ya çöpte bir
Git öl orospu çocuğu diyorum. Kısa lan bitti. Sen kısa açılıyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Dur. Dur. Gel. Shift shift gel, shift gel.
Sakin ol. Sakin ol.
İki A var, ikisinin de canı bir. Voice'un vurdun. İkisinin de bir canı var bak.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Voice'un kaldı short'unda. Bak abi Gio yine smoke'tan vuruyor.